Merhaba arkadaşlar. Şimdi düzgün doğrusal hareket, yani sabit hızlı harekette karşılaşma ve tünel sorularıyla ilgili örneklerimizi çözeceğiz. Birinci örneğimiz. K ve L araçlarımız var. K ve L araçlarımız birbirlerine doğru 20 metre bölü saniye ve 10 metre bölü saniye hızlarla hareket etmektedir. Arabalar kaç saniye sonra karşılaşırlar demiş bize. Şimdi şurada bir yerde karşılaştıklarını varsayalım, değil mi? Şimdi şuraya x dersek o zaman şurası ne olacak? 120 eksi x olacak. Şimdi sabit hız hareket olduğu için sabit hız harekette x eşittir ne diyorduk? V çarpı t diyorduk. Şimdi o zaman bakalım ne olacak, ne bitecek diye, nasıl çözeceğiz diye. Şimdi arabalar şöyle yaptığımız zaman şunun aldığı yol x eşittir 10 çarpı t. Şimdi burada karşılaşacaklarına göre ikisi için de geçen süre aynı olacak. Diğeri için 120 eksi x eşittir 20 çarpı t. Şimdi şuradaki x yerine bu değeri yazacak olursak 120 eksi 10t eşittir 20t. 120 eşittir 10t buraya artı geldi 30t. Her iki tarafı 30'a böldüğümde t'yi kaç bulmuş oldum? 4 saniye. Yani ne yapacaklar? 4 saniye sonra karşılaşacaklar. Yine D ve B araçlarımız var. Aynı yönde hareket ediyorlar. Araçlar arasındaki uzaklık 280 metre. Düzgün doğrusal hareket, yani sabit hız hareket yapan bu araçlardan D aracı kaç saniye sonra B aracını yakalar? B aracını burada bir yerde yakalamış olsun. Şuraya X diyelim. Buradan buraya geçen süre T, yakaladığı için aynı süre geçecek. Yani ikisi de karşılaştıklarına göre aynı sürenin geçmesi gerekiyor. Şimdi X'in aldığı yol, yani B'nin aldığı yol X kadardı. 20 çarpı T. Şimdi D'nin aldığı yol ise 280 artı X eşittir 40 çarpı T. Yine X'i yerine yazarsak 280 artı 20T eşittir 40T dediğimizde 20T buraya eksi gelir. 280 eşittir 20T. Her iki tarafı 20'ye böldüğümde T'yi 14 saniye olarak bulmuş olurum. Şimdi sıradaki soruya bakalım. T eşittir 0 anındaki konumları şekil 1'deki gibi, T eşittir 3 saniye anındaki konumları ise şekil 2'deki gibidir. Bu araçlardan D ve B araçlarının hızları ne kadardır demiş bize. Şimdi bakalım, önce D'nin aldığı yolla bir başlayalım. D'nin aldığı yol.
Şimdi D'nin aldığı yol D şöyle ön ucunu takip edecek olursak 30 metre, 40 metre bilmediğimiz bir x 10, 30. O zaman yazıyorum. Ne kadar yol oldu D'nin aldığı yol? Bir de şurada kendi boyu kadar ne kadarmış? 90 metre yazalım. 90 artı 30 artı 40 artı şu bilmediğimiz x artı 10 şurası artı 30 dedik. Bu D'nin aldığı yol değil mi? Şimdi bunun aldığı yol bu kadardı. Hızı ne kadarmış? 3V çarpı kaç saniyede aldı bunu? 3 saniyede. Şöyle yazdık. Şimdi yukarıyı bir toparlayalım. Ne oldu yukarıda? 90, 30 daha 120, 40 daha 160, 190, 200. Yani 200 artı x eşittir 3v çarpı 3'ten 9v. Bu D için yazdık. Şimdi aynı şeyleri B için yapacağım. B de şuraya geldi. Şimdi B'nin aldığı yol 40 artı x bilinmeyen 10 artı şurası da 30. Sadece ön uçlarını takip ettim 30. Bunun hızı da V çarpı T dedik. Şimdi şurası 40, 70 ne oldu? 80. X artı 80 eşittir. T'miz de 3 saniyeydi. 3V. Şimdi elimizde iki tane denklem var. Yazalım. X artı 200 eşittir 9V. X artı 80 eşittir 3V. Şimdi şöyle taraf tarafa toplayalım. Taraf tarafa topladığımızda şu aşağıdakilere eksi işareti gelsin gitti. 120 eşittir 6V. Her iki tarafı 6'ya böldüğümde V eşittir 20 metre bölü saniye buldum. D ve B araçlarının hızları. B'nin aracının hızını bulduk 20. Bu neydi? 3V. Yani ne olmuş oldu? 60 metre bölü saniye olmuş oldu. Şimdi boyları sırasıyla 200 metre ve 500 metre. Yani K treninin boyu 200 metreymiş. L treninin boyu 500 metre imiş. K ve L trenleri 10 ve 20'lik hızlarla, hemen onları da yazalım. Bunun hızı 10'muş, bunun hızı 20'ymiş. Aynı anda aynı uzunluktaki bir tünele geliyorlar. K treni tüneli 30 saniyede terk ettiğine göre L treni tüneli kaç saniyede terk eder demiş. Şimdi K treni şöyle çıktı. Şimdi ne yapalım? Arka uçlarını şöyle takip edelim. Ne kadar yol aldı? Kendi boyu artı tünelin boyu kadar. Şimdi K treninin boyu 200. Tünelin boyuna da ne diyelim? T diyelim. Eşittir. Hızımız neydi? 10. Kaç saniyede terk ediyormuş? 30. Buradan 200 artı T eşittir 300. Tünelin boyunu ne buldum bakınız? 100 metre. Şimdi aşağıya geçelim. L trenini de şöyle şuraya getirdik. Yine şöyle arka tarafından ne kadar yol aldığına bakacak olursak L treni kendi boyu artı tünel kadar. Yani 500 artı tünel eşittir 20 çarpı T. Tünelin boyunu kaç bulduk? 100. Yerine yazarsak T yerine 100 yazdık. 600 eşittir 20 çarpı T. Her iki tarafı 20'ye böldüğümde T eşittir 30 saniye. Yani L treni de tüneli 30 saniyede ne yapıyormuş? Terk ediyormuş. Doğrusal bir yolda sabit hızlarla araçlar birbirlerini tamamen 15 saniyede geçtiğine göre K aracının boyu kaç metredir? Şimdi bu tarz soruları çözerken birbirlerine göre bağıl hızlardan çözmek daha güzeldir. O yüzden şöyle yapalım. D aracını durgun kabul edersek, D'yi duruyor kabul edersek o zaman B aracının hızı, bunlar birbirlerine doğru geldikleri için bağıl hızda ne yapıyorduk zaten? Topluyorduk değil mi? O zaman B'nin hızı ne olur? 18 metre bölü saniye olur. Bağıl olarak düşündüm. O zaman D durgunken B'nin aldığı yol ne kadar olacak bakalım. Şimdi B'nin aldığı yol şurası ne yapar bakınız? 180, bir de bu 180 artı X. D'yi durgun kabul ettik. O yüzden B'nin D'yi geçtiği anı 180 artı X eşittir 18 çarpı 15. Buradan X eşittir 90 metre olarak, yani neyi bulmuş olduk? K aracının boyunu 90 metre bulmuş olduk. Şimdi bakalım yine bir tünel sorusu. Elimizde D ve Y trenleri var. Aynı anda tünele girip aynı anda tünelden çıkıyorlarmış. Buna göre trenlerin hızları. Şimdi bakalım hemen şu treni şuraya, D trenini şuraya yaptığımızda yine arka ucunu takip ettiğimizde ne kadar yol almış olur? Kendi boyu artı tünel. 50 artı tünel değil mi? Aynı anda girip aynı anda ne yapıyorlarmış? Çıkıyorlarmış. VD çarpı T. Aynı şekilde Y'yi buraya taşıyalım. Yine arka uçlarına baktığımız zaman ki tünelin boyunu da 30 vermiş. Hemen yazalım. Bu sefer 130 artı, şurada 130 yazıyor sanırım. 130 artı 30 kendi boyu artı tünelin boyu VY çarpı T. Şimdi şöyle T'ler gitti. Yukarısı 80 bölü aşağısı 160. VD bölü VY gitti gitti. Bu oranı VD bölü VY trenlerin hızları oranını 1 bölü 2 bulmuş olduk.
T eşittir 0 anında şekildeki konumda bir hareketlimiz ve bir çocuğumuz var. Şimdi otobüsün ön ucu T anında L noktasında olduğuna göre, şimdi bakınız T anında otobüsün ön ucu burada oluyor. Otobüs çocuğu hangi noktada geçmeye başlayıp hangi noktada tamamen geçer? Şimdi bakalım otobüs ne kadar yol aldı? 2D. 2V çarpı T. Sadeleştirdik. Şunu bulduk. Bu burada dursun. Şimdi 2T süre sonra otobüs çocuğu, şöyle bakalım, 2T süre sonra T'de buraya geldik. Bir T daha geçerse otobüs nereye gelir? Bakınız buraya. Şöyle otobüsün başlangıcı, ön ucu buraya geldi. Çocuk da hızı V ya. T sürede D eşittir V çarpı T kadar. T sürede buraya geldi, buraya geldi. Çocukla otobüs toplamda başlangıçtan itibaren 2T süre sonra otobüs çocuğu M'de yakalar. Bu cepte. Şimdi bize diyor ki nerede yakalar? Geçmeye başlar. Hangi noktada tamamen geçer diyor. Şimdi 1-2T süre daha geçmesi lazım. 1-2T süre daha geçtiği zaman şuraya geldiğimizde bakınız değil mi? Otobüsümüzün buradan buraya bakın T süre. 2T'de de buraya geldik. O zaman şöyle çizelim. Otobüsümüzün büyüklüğü de 2 birimdi ya. Toplamda 2T sürede otobüs için buradan burası T süre bakın. Aldığı yollar böyleydi. Otobüs buraya geldi. Şimdi 2T'de otobüsün ön ucu burası. Ön ucu burada. 2T sürede otobüsün arka ucu P'de oldu. Çocuk ne kadar yol alacak? O da her T sürede 1 bölmeydi. 1, 2. Çocuk da buraya gelecek. Şimdi diyor ki ne zaman tamamen geçer? O zaman otobüsün arka ucu çocuğu ne yaptı bakınız? Terk etti, gitti. O zaman hangi noktada tamamen geçer? P'de. M'de geçmeye başlar. P noktasında ise tamamen geçer. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu konumuzun doğrusal hareket kısmımızın TYT kısmını tamamladık. Yani sabit hızlı hareketin temel kavramlarını ve soru tiplerini gösterdik. Bir sonraki videomuzda ivmeli hareketle devam edeceğiz. Görüşürüz.